Çocuklar, ne yapıyorsunuz? Ne oynayacaksınız?
Kırmızı biberler.
Kızma birader oynayacağız.
Kızma blader oynayacaksınız.
Böyle.
Bakayım anneciğim.
Anne bak burada da ben.
Orada tombalalarımız var Ömer'cim, açma onu.
Çok güzelmiş bu.
Hangi renk olacaksınız alın?
Oynamayı biliyor musunuz bununla anneciğim?
Evet ben biliyorum.
Sen kardeşlerine öğret, tamam mı?
Yeşil işte bu.
Bu başka.
Ben izliyordum. Ben,
Yeşilleri topla. Bu başka. Ben de mavi olmak istiyorum.
ben kırmızıyım.
Tamam, topladınız mı?
Anne sen de busun.
O zaman hemen bunu kapatalım. Çekil. Ömer, hayır annem oynamayacak. Oynayacak mısın anne?
Ben oynamayacağım anneciğim, size bakacağım.
Sonra beraber anneme biz şimdi...
Ömer Halis sen biliyor musun anneciğim oynamayı?
Şimdi ben maviydim, sen kırmızıydın.
Ben
Ömer Halis buraya gel.
Ömer Halis sen hangi renk oldun anneciğim?
Bunun üstüne dizin ama bir tane taşınızı buraya koyun.
yeşil.
Yeşil, çok güzel. Zümra sen hangi renk oldun?
Bir tane taşını buraya koy. Buraya koy.
Zümra bebeğim.
Bir tanesini buraya, gerisini bunun içine koyacaksın.
Sen hangi renk oldun? Zümra sen hangi renk oldun anneciğim? Kırmızı. Zehra'nınki
Ben maviyim.
mavi.
Abla bak ben buraya koyuyorum.
Tamam anneciğim.
Ömer bir tane taşını buraya koy ki oynayabilesin.
Taşının bir tanesini yeşilin üstüne koyacaksın anneciğim.
Ya da sen zar atınca.
Ömer Halis.
Kim bir?
Az önce böyle oynuyordu.
Zümra'dan böyle gidelim. Bir tane zar at bakalım.
Anne az önce böyle oynuyordu.
Az önce öyle mi oynuyordunuz?
Çünkü az önce biz çıkartmalı oynuyorduk. Tamam yine öyle oynayalım o zaman. Altı atarsan çıkarabilirsin bir tek. Altı attım, bir tane taşını çıkarıyorsun. O kadar, o kadar.
Aferin Zümra birinci.
Sıra bende. Ya bir attım, çıkaramıyorum.
Bir attı Zehra çıkartamadı.
Şimdi Ömer sen de at.
Ömer sen nasıl atacaksın?
Hadi. Yeter. Altı attı.
Ömer de zarını attı. Altı attı.
Altı.
Ömer Halis de çıkabilir.
Bir tane taşını buraya koyabilirsin. Çıkarabilirsin bir tane taşını.
Çıkar anneciğim.
Oraya değil, yeşilinin üstüne.
Aferin sana.
Ben daha hiç atamadım. Sıra Zümra'da yine. At bakalım. Ömer'in taşını yıktın. Beş attım.
Beş.
Beş ilerlet. Bu tarafa doğru değil mi?
Beş tane git anneciğim.
Evet, bu tarafa doğru gel. Bir, iki, üç.
Üç.
Oraya değil, buraya gelecek.
Üç, dört, beş.
Üç, dört, beş. Buraya geleceksin. Tamam.
Evet, aferin
Seni
Sıra bende.
anneciğim.
yendim abla değil mi?
Hep ben daha hiç çıkmadım ki. Neyse. Tamam mı? Atıyorum.
Bakalım bu sefer Zehra'nı.
Yine beş attım. Yine çıkamadım ya.
Zehra yine çıkamıyor.
Buradaki de demir.
Senin taşın orada duracak anneciğim.
Al Ömer.
Şimdi zarını at, sonra taşını ilerleteceksin Ömer Halis.
Hadi zarını at. Hızlı at. Tamam at.
<laughs>
Üç.
Tekrar mı atacaksın?
Evet.
Atamadın mı az önce? Tamam. At bakalım.
Elinden düşmüş.
At bakalım.
Beş.
Beş. Şimdi sayacaksın anneciğim. Bir, iki.
Bir.
Ee.
<laughs> Öyle değil.
Ömer.
Bak Ömer Halis bak.
Kutuları sayacaksın. Bir, iki, üç, dört, beş.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Bu kadar. Sıra Zümra'da.
Buradasın.
Sanırım ben bu oyunu kazanamayacağım.
Abla hiç başlayamadı daha. Zehra ablanız hiç başlayamadı.
Altı attı.
Hey, vay, bir taş daha çıkart Zümra.
İstersen bir tane taşını çıkarabilirsin.
Evet, Zümra iki taşını çıkarttı sahneye.
Of. Zümra iki taş çıkardı. Ben daha hiç çıkaramadım.
Ben de.
Dur Ömer, altı atarsan altı atarsan. Sıra sana gelecek. Sıra bende. Altı attım, altı attım. Oley.
Bravo, <laughs> bravo Zehra da altı attı sonunda.
Sıra Ömer'de.
Ömer Halis çok sabırsız. Sanırsam sinirlendi birazcık da.
At hadi at at.
Ömer Halis ne yapıyorsun anneciğim sen?
Bir attın. Buraya gelebilirsin.
Taşını bir tane ilerlet anneciğim.
Bir. Tamam.
Evet.
Sıra Zümra'da. Zümra çok güzel oynuyor şu an.
Evet, Zümra çok başarılı.
Ömer de güzel oynuyor. Ben daha hiç yoluma çıkamadım. İki.
İki tane ilerlet anneciğim.
İstersen bunu ilerlet, istersen bunu.
Ya ya.
Hangisi?
Bir, iki.
Bir, iki.
Tamam anneciğim.
Bura, bura olacak.
Aferin sana.
Sıra bende. Altı attım, ben bir tane daha çıkaracağım. Sıra Ömer'de.
Kendini.
Kendimi yiyemiyorum. Orası benim bölgem.
Ömer Halis o kadar heyecanlanmana <laughs> gerek yok anneciğim.
Hadi hemen at.
Atabilirsin.
Hemen at hemen.
At bakalım.
Altı attım, bir tane çıkarabilirsin.
Vay, altı tane attı. Bir taş daha çıkartıyor Ömer Halis hadi.
Ömer çıkarsana bir tane daha.
Ömer çıkart bir tane.
Hadi anneciğim.
Sıra Zümra sende.
Aferin sana Ömer Halis.
Hızlı atmalısınız bence.
Arabayı. Anne ben burada burada anlatıyorum.
Dört attın.
Dört. Dört tane taşını ilerlet Zümra.
Ben
Bir, iki, üç, dört. Buraya gel.
Ablanı yemene az kaldı Zümra.
Ben kendi bölgemdeyim. Beni yiyemiyor şu an.
Ama senin taşının üstünden geçmesi gerekmiyor mu?
Üstünden geçerse bak benim kendi bölgemdeyim şu an. Orada ben e, korunuyorum. O da orada korunuyor. Burada onu kimse yemez.
Hmm.
Ömer de burada kimse yemez.
Tamam anladım.
Atıyorum hemen.
ama ben de
Beş attım. Bakalım. Bir, iki, üç, dört, beş.
Bir, iki, üç, dört, beş. Tamam
Sıra
ama bu
anneciğim.
Ömer'de.
giderse ben ilerleyeceğim, bunu yeneceğim. Şunu yen, şunu yeneceğim değil mi?
Evet. Bunu yiyemez.
Zümra oyunu anlamaya çalışıyor. Değil mi Zümra?
Abla.
Hadi at Ömer.
Abla.
Seni bekliyoruz, at.
Ben attığımda tam.
Ömer at da hemen hızlıca kaç.
Ama ben attığımda tam dünyada.
Benden kaçmak, ben geliyorum. Ama sen tabii öldürsün.
At hadi Ömer Halis. At bakalım atabiliyor musun?
Hadi bak ben seni yiyeceğim. Hızlı ol, hızlı olmalısın.
Hadi Ömer Halis çok atmalısın. Ablandan kaçmalısın seni yer yoksa. At bakalım anneciğim.
Bakalım. Hadi Ömer.
Ömer Halis hadi anneciğim.
Oo, koltuğun altına. Dur Zümra dur. Üç, üç atmış. İstersen bir daha at ama belki bilmiyoruzdur.
Hadi at.
Ömer Halis hadi atabilirsin bebeğim. At hadi.
Ha! <laughs> Ömer sinirlendi. Hadi at hızlı at hızlı at.
Çok atma anneciğim.
Çok atma.
Güzelce bırak.
Koltuğa geliyor. Böyle böyle yap, böyle aç yumurtayı kır.
Hadi Ömer Halis. Hadi.
Bak böyle böyle yap.
O zaman.
Salla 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 yumurtayı böyle kır.
Tamam.
Hadi bakalım.
Hadi.
Yapabilecek misin? Şimdi kır yumurtayı.
Kır yumurtanı.
Aferin sana.
Oo, dört attın.
Dört attın.
Bunu mu?
Dört tane gitmen lazım.
İla hayır çıkaramıyorsun. Evet dört tane
Evet anneciğim, dört
<laughs> Benim
gitmesi lazım.
tane gitmesi gerekiyor.
mi?
Bu tarafa değil, bu tarafa doğru gideceğim. Bir, iki, bir, iki, üç, dört. Buraya geleceksin.
Ömer kendini yendin.
Sıra kendisini yiyemiyor. Sıra sende.
Hadi Zümracığım, şimdi sen at bakalım.
Altı attın. İstersen bir taşlarını çıkarabilirsin.
Aferin Zümra, sen çok başarılısın bu oyunda. Taş çıkartabilirsin anneciğim.
Götürecek misin? Çıkarabilirsin ama istersen.
Hocam.
Bir, iki, üç, dört, beş.
iki, üç, dört, beş, altı.
Bura.
Tamam.
Ha bura. Bura bura.
Evet, doğru bildin anneciğim.
İki yaptım ben. Ben bunu ilerleteceğim. Bir, iki. Sıra Ömer'de. Ömer yumurtayı kır. Hızlı ol ama. Yoksa yumurta içinde bozulur.
Ömer Halis hadi çabuk. Çabuk anneciğim hadi.
Hızlıca kır, hızlıca kır.
Yumurtanı kırmalısın Ömer Halis, hadi anneciğim. Aferin sana, beş.
Beş. Bunu mu bunu mu? Hangisini istiyorsun?
Öndekini götürecek.
Bir, iki, üç, dört. Bir tane daha git. Bir tane daha git.
Aferin Ömer Halis'e.
Sıra Zümra'da.
Aferin anneciğim. Şimdi Zümra kırıyor. Ü-, üç.
İkiden ben bunu ilerleteceğim.
Üç anneciğim. Bir, iki, üç. <laughs> Bir tane geri gel anneciğim.
Orada değil aslında. Bir, iki, üç bura.
Orası. Aferin sana.
Bana ver, sıra bende. Yumurtayı kırıyorum, kırdım. Beş.
Beş. Mavi ilerliyor şimdi.
Bir, iki, üç, dört, beş. Ömer'in bölgesine geldim. Al bakalım. Ha, ha, evet Ömer'de.
Bizim bugün, benim bugün
<laughs>
Tamam o zaman hızlı oyna, hemen sıra bana gelsin, senin bölgenden çıkayım.
Senin, senin bölgenden çıkacak anneciğim.
Beş, istersen bunu oynat, yoksa ben seni belki yerim.
Beş. Oynat taşını, oynat çabuk Ömer Halis.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Abladan kaç, ablan seni yenmesin.
Tamam. Bir kere bir geri gel. Geri gel. Geri gel.
Ben ben oynarım.
Tamam. <laughs> Ama sayın beş tane anneciğim.
O zaman kazanırsan oraya yaparsın. Hadi.
Zümra altı attı.
Altı. Çıkarmak ister misin?
Bence çıkarmalısın bir tane.
Bir tane buraya.
Aferin Zümra, sen
Sıra
Bölgeme geç.
çok başarılısın.
bende. Yumurtamı kırıyorum.
Aferin anneciğim sana.
Bir mi?
Bir. <laughs> Bir.
Çok kötü. Ömer sıra sende.
Siz oyununuza devam edin, tamam mı anneciğim? Hadi görüşürüz.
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 Görüşürüz anneciğim. Ömer Halis, görüşürüz.
Anne ben de ben bir yere gitmiştim. Ben
Sen biz oynamaya